Rüyada ölünün çağırması ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada ölünün çağırması. Rüyada ölmüş birinin yaşayan birini çağırması atılan adımlarda başarılı olmak olarak ifade edilir. Özellikle de iş hayatında başarılı projeler ve yüksek mertebeye ulaşmak şeklinde yorumlar yapılır. Ayrıca rüyada ölmüş birinin yaşayan birini çağırması üzüleceği bir haber almaya ya da ecelinin yaklaştığına yorumlanırken, ölünün sizinle konuşması bir uyarı niteliği taşımaktadır. Rüyada ölünün çağırması, sizi çağırdığı yere ve çağırma şekline göre yorumlanmaktadır. Eğer ölü sizi kötü ve hak yolu olmayan bir yere çağırmışsa, bu rüya size yapılan bir uyarı olabilir. Dünyaya fazla meylettiğinizin ve bu nedenle de maneviyatınızın tehlikede olduğunun bir göstergesidir. Rüyada ölünün kişiyi yanına çağırması fakat rüya sahibinin bu davete icabet etmemesi, bulunduğu hastalıktan kurtulacağına ve rahatlayacağına yorumlanır. Rüyada ölünün sizi haram olan bir yola çağırması iyi değildir. Bu rüya yakında sizi doğru yoldan ayıracak ve bidatlara sürükleyecek kötü niyetli arkadaşlar edineceğinizin göstergesidir. Çağıran ölünün peşinden gitmek ise, onun sanatını ve mizacını devam ettirmeye delalet eder. Rüyada ölünün bağırması. Rüyada tanıdığınız bir ölünün size bağırıp kızdığını ve kötü davrandığını görmeniz, o kişiye karşı sorumluluklarınızı yerine getirmediğiniz anlamına gelir. Bu rüyayı gören kimse hemen o ölü için dua okumalı ve hayır hasenatta bulunmalıdır. Ölünün kızgınlığı bazen de dünyada günah işlediğinizin veya günaha meyilli olduğunuzun göstergesidir. Bu gibi rüyalar bazı durumlarda şeytanın bir aldatmacası da olabilmektedir. Rüyada ölü ile birlikte gitmek. Bir insanın kendisini ölü ile beraber yürüyor görmesi, eğer rüyayı gören yaşlı ve hasta ise ecelinin geldiğine, sağlıklı ve genç biri ise, o ölünün arkasından sanatını ve mesleğini devam ettireceğine veya onun fıtratına uygun hareket edeceğine işarettir. Bazen de bu rüya o ölünün yakınlarından size ulaşacak hayra veya onlarla birlikte ortak iş yapacağınıza yorumlanmaktadır. Ölü ile beraber mezara girmek, hastalanmaya bazen de iş hayatında sizi bekleyen karmaşaya ve iflasa delalettir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.